Now, on December seventh, we'll release the new Brawl Talk.
Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar aslında bir teori videosu olmayacak. Normalde Brawl Talk tarihiyle alakalı teori videoları yapardık ama bu videoda kesin bir şekilde Brawl Talk tarihini, yeni sezonumuzu ve yeni sezonumuzun yani çok kuvvetli ihtimal ismini, teması falan bu videoda sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Bunlar da Brawl Stars'ın dünya şampiyonasında açıkladılar zaten. Ve umarım arkadaşlar inşallah kostümü alabilmişsinizdir. Bu da Sinirli Tela kostümü. Ben arkadaşlar maçları adam akıllı izlemeden bile aldım yani. Alması açıkçası kolay bir kostümmüş. Yani Brawl Stars arkadaşlar dünya finallerine bayağı önem veriyor. Brawl Talk tarihinin yeni temayı falan filan açıklarlar. Hatta kostüm bile veriyorlar arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir önem veriyorlar dünya finallerine arkadaşlar. Emojiler falan filan, sipeler falan yapıyorlar. Gerçekten de bu, bu da benim hoşuma gidiyor açıkçası. İsterseniz arkadaşlar Brawl Talk tarihini ve Brawl Talk hakkında hemen hemen her şey açıklayacağımız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce daha fazla bu tür videolar için iki saniye yazarak videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. En az sizlerden dört yüz like bekliyorum. E, dört yüz like'da Titan üçün yeni bölümü gelecek arkadaşlar inşallah, merak etmeyin. Aynı zamanda kanalımıza abonesiniz de abone olarak bu tür videolara katılmış olursunuz arkadaşlar. Bir de üç hafta önce falan yeni bir çete açtığımızdan bahsetmiştim. Çetemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Rastgele böyle kulüplerine giriyorum ve çetemizden üyeleri buldukça da mutlu oluyorum. Çetemize katılmak için yapmanız gereken tek şey e, profil resminize şu çete logosu yapmak ve isminize mavi yapmak ve gerçekten karşılaşıyoruz arkadaşlar oyunda. Bu da bayağı mutlu ediyor beni. Yani oyun arkadaşlar yavaş yavaş yayılmaya başladık artık, korkun bizden. Dermişim tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuza geldik. Dünya finallerinin arkadaşlar ortasındayken Dan ve Paula buraya geliyor ve Brawl Talk'la alakalı bazı şeyler söylüyor. Brawl Talk'un tarihini, Omega Kutu Darryl'ın ne zaman, pardon Darryl değil, Omega Kutu'nun direkt arkadaşlar ne zaman geleceği hakkında ya da açıklama yapacaklar hakkında bazı bilgiler veriyorlar ve Brawl Talk'un teması için arkadaşlar özel bir tişört bastırıyorlar ve bu tişörtün arkasında yeni sezonumuz arkadaşlar muhtemelen ismi var.
On December first, we'll tell you how can you get the Omega Box, the Omega Box Zero skin, a lot of rewards, and a new way to collect brawlers.
Now, on December seventh, we'll release the new Brawl Talk.
And on December twelfth, we'll release the update, which is the Brawlidays update, and also the Brawliversary update, which means a lot of free rewards for you all.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi Brawl Talk'umuz yedi Aralık'ta, Omega Kutu bir Aralık'ta açıklanacakmış. Ve yeni Brawl Talk'umuzun teması da duymuşsunuz zaten. Ee, neydi lan, unuttum ben. Neyse yedi Aralık'ta arkadaşlar yeni Brawl Talk'umuz gelecek. Yani hafta içi gelecek bir Brawl Talk. Ee, ilk defa yani uzun zaman sonra ilk defa arkadaşlar Brawl Stars tarihinde bir Brawl Talk hafta içi gelecek. Bu da enteresan bir şey. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyoruz. Ve Brawl Days güncellemesi gelecek arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu tarihlere baktığımız zaman bir iki gün sonra Omega Kutu hakkında bir açıklama e, alacağız. Yani Omega Kutu nasıl olacak hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten ama Mega Kutu'dan daha iyi muhtemelen fiyatı yüz yirmi ya da yüz elli elmas olabilir ya da elmasla da satılmayabilir. Çünkü çok enteresan bir kutuya benziyor.
İçerisinden elmas çıkabilir arkadaşlar ve oyuna belki yeni bir öge getirip bu kutunun içerisinden böyle enteresan şeyler çıkabilir. Yani mega kutudan daha fazla tık hakkı olabilir. Mega kutunun beş tık hakkı, büyük kutunun üç tık hakkı var. Belki omega kutunun sekiz tık hakkı falan olabilir arkadaşlar ve içerisinde tabii ki daha fazla güç puanı falan verebilir arkadaşlar. E, çok güzel bir kutu. Birkaç gün sonra arkadaşlar nasıl olacak hakkında bir fikir sahibi olacağız. Onun haricinde arkadaşlar omega kutudan bir hafta sonra da yeni Brawl Talk'umuz gelecek ve e, altı gün, yani bundan tam bir hafta sonra yeni Brawl Talk'umuzun ön gösteri gireceğini söyleyebiliriz. Ama şimdi gelelim yeni Brawl Talk'umuzun hangi temadan olacağını. Arkadaşlar dünya finallerine bir tişört dağıttılar ve bu tişörtün arkasında yeni sezonlarımızın adı yazıyordu ve burada oyunumuzda henüz olmayan bir sezon yazıyordu. İsterseniz şimdi gelip fotoğrafa bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tişörtümüz bu şekilde Carry Me Tour, yani beni tura çıkar tarzından bir şey var. Burada oyunumuza gelen tüm sezonlar var ama birkaç sezonu atlamışlar. O da ayrı bir gizem olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi iki bin on dokuz e, yirmi bir Mayıs tarihinde arkadaşlar Retropolis güncellemesinin geldi, burada yazmışlar. iki bin on dokuzun arkadaşlar ayın onunda gördüğünüz gibi e, Mor Tarihi e, müzik yayınlanmış sanırım. Burada arkadaşlar Daryl'ın Ship, yani Daryl'ın gemisi yayınlanmış. Arcade teması yayınlanmış arkadaşlar. Super City var. Burada birinci sezon yok arkadaşlar. Birinci sezonu atlamışlar. Terra'nın çaresi neden yok. Onlarda Snowtel var. Üçüncü sezon yok arkadaşlar. Bak Super City ikinci sezon oluyor. Snowtel dördüncü sezon arkadaşlar. Arada üçüncü sezon yok ve birinci sezon yok arkadaşlar. Bunlar muhtemelen bir gizemdir diye düşünüyorum. Çünkü bir kostüm üzerinde yeni sezonun adı olup da eski sezonların adının olmaması çok saçma olur. Bence bunun arkasında farklı bir detay yatıyor olabilir arkadaşlar. Baktığınız zaman Star Force beşinci sezon var. Burada arkadaşlar enteresan arkadaşlar Barley salonu tarzı, işte e, su parkı tarzı sanırım altıncı sezon, bazın sezonu olabilir. E, Pizza Kulesi tarzı arkadaşlar var. Brawlywood var arkadaşlar. Bu zaten e, dokuzuncu sezon ya da sekiz olması gerekiyor. Daha sonra sezon on var arkadaşlar. Kaplan Yılı var. Biodome var. E, Stu'nun gösteri alanı tarzı bir sezonumuz var biliyorsunuz ki arkadaşlar. E, Derin Deniz Savaşı, Robot Fabrikası ve Hayalet Treni'nin altına baktığınız zaman arkadaşlar burada Brawl Stars World Finals'ın altında Candyland, yani şeker diyarı tarzı bir sezonumuz var arkadaşlar. Ee, yanlış görmüyorsak iki bin yirmi iki on iki on yazıyor arkadaşlar ve bu da yeni sezonumuz Candyland, yani şeker diyarı tarzı bir sezonumuz. Bu tişört arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars dünya finallerine verilen bir tişörtmüş sanırım ve en altında arkadaşlar bu şekilde bir detayımız var. Yani aslında yeni sezonumuzu burada vermiş oldular. Yani arkadaşlar kaynağımız e, güvenilir bir kaynak olduğu için Brawl Stars dünya finalleri de direktmen Brawl Stars'ın olduğu için ve bu tişörtü basan da zaten Brawl Stars ekibi olduğu için e, aa burada X X falan, ben bunu nasıl on diye okudum, enteresan. Neyse zaten onu vermeseler de olur zaten. yedi Aralık zaten arkadaşlar, orasını biliyoruz. yedi Aralık'ta muhtemelen ya da bilmiyorum yeni sezonda Candyland, yani şeker diyarı sezonumuz gelecektir diye düşünüyorum. Aslında düşünmüyorum. Ee, öyle olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yaptılar. Bir Brawl Talk'un tarihini Brawl Talk gelmeden önce verdiklerini hatırlıyorum. En son Kromatik Enderlik gelmeden önce Kromatik Enderliğin açıkladıklarını hatırlıyorum arkadaşlar. Ondan önce böyle bir şey yapmışlar mıydı hatırlamıyorum. Ama ilk defa Brawl Talk tarihini Brawl Talk gelmeden önce ve Brawl Talk temasında arkadaşlar, yani yeni sezon temasında yeni sezon gelmeden önce açıkladılar.
Ve Omega kutunun da arkadaşlar ne zaman geleceği, ne zaman ne zaman geleceği değil de açıkçası ne zaman açıklama yapacaklarını da bu şekilde açıklamış oldular. Dünya finalleri çok fazla spoiler vermiş oldular arkadaşlar. Açıkçası dünya finallerini seneye herhalde pür dikkat takip ederiz diye düşünüyorum. Çünkü belki aralarda bir sürü gizem de vermiş olabilirler. Arkadaşlar bizlere verilmeyen tek şey yeni karakterimizin nasıl bir şey olacağı ama bunu da bence çıkartabiliriz çünkü zaten karakterler temalara yakın oluyor. Yani eğer bir şeker diyarı teması gelecekse muhtemelen ona göre bir karakter gelir diye düşünüyorum. Şeker diyarı arkadaşlar muhtemelen şeker düşkün ya da hani rüya diyarı tarzı bir şey de olarak yakın şeyler zaten. Yani zaten Google'a bu tür şeyler yazdığım zaman hep aynı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ee, bence şeker diyarıyla alakalı şeker düşkünü bir karakter olabilir ya da başka bir şey olabilir. Yani şu an pek e, değişik bir teori çıkmadı ama şeker düşkünü de olabilir arkadaşlar. Kısaca bu şekilde bir karakterimiz gelebilir. Onun haricinde Omega kutu hakkında düşüncelerimi zaten söylemiştim. Ee, bence arkadaşlar içerisinden farklı bir şey çıkacak. Omega kutunun üstünde elmas fark etmişsinizdir muhtemelen. Ve e, Brawl Talk'umuzun yanında arkadaşlar sanırım kutuların yanında elmaslar falan vardı. Öyle bir video yapmıştık. Kutuların yanında elmaslar, acaba kutulardan elmas çıkma olayı geri dönebilir mi demiştik. Yani geri dönebilir ama belki tüm kutular için değil, sadece Omega kutu içine geri dönebilir arkadaşlar. Acaba Omega kutu içerisinde elmas çıkabilir mi? Ee, bilmiyorum. Belki elmasla bile satılmayabilir arkadaşlar. Bence çok değişik bir şey olacak. Zaten bir Aralık'ta göreceğiz arkadaşlar. Birkaç gün sonra göreceğiz. Bence çok güzel bir kutu olacağını düşünüyorum. Bence arkadaşlar tık hakkı değil de mesela hani Clash Royale var ya, mesela iki tane size seçim hakkını sunuyor. Onun ikisinden bir tane seçiyorsunuz. Yani atıyorum e, efsanevi karakterden bir tane Spike, bir tane Leon güç puanı verdi. Artı elli tane. Siz seçiyorsunuz bunu. Belki bu şekilde bir özellik olabilir Omega kutu. Bence güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Ve tabii ki de Brawl Talk'umuz da ayın yedisinde gelecek. Brawl Talk'umuz son bir haftalık bir süre kaldı ve muhtemelen Twitter'da arkadaşlar Brawl Talk'la alakalı fotoğraflar paylaşılır diye düşünüyorum. Bu zamana kadar Twitter'da paylaşılan fotoğraflara bakamadık arkadaşlar. Çünkü üç haftadır video atmıyorduk. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer eski fotoğraflara da bakmamı istiyorsanız ve e, yeni fotoğraflar hakkında da videolar gelmesini istiyorsanız videomuzu tabii ki de beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, son zamanlarda yine birazcık abone düştük ama olsun. E, yeni Brawl Talk'umuz ve yeni güncelleme hakkında videolarımız da gelecektir. Bu arada yeni güncelleme tarihini verdiler arkadaşlar, fark etseniz. En sonunda ayın on ikisi sanırım. Onu da videoda söylemeden geçmeyelim yani. Bu şekilde arkadaşlar ilk defa tarihleri Brawl Talk gelmeden önce almış olduk. Ve bu bir ilk ve son olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir daha böyle bir şey olur mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman isterseniz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu video sizlerden en az şöyle bir dört yüz like bekliyorum arkadaşlar. Bu arada günün ait adresini ekranda görüyorsunuz. Bunları da kesinlikle okuyup hayatınızda uygulamayı unutmayın arkadaşlar. Her videoda bunlara da yer vermeye çalışıyorum. Şuradan arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arada Titan üçlüsünü çok fazla tutuyorsunuz. O da inşallah ekrana gelecek arkadaşlar. Hatta ikinci sezonu bile erken başlayabilir. Çünkü çok uzun süre gelmedi. Muhtemelen ikinci sezonu da erken başlayacak diye düşünüyorum. Neyse, kendinize bakın. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.